iki yüz doksan sekizinci Mektûb. Bu mektup Mir Seyyid Muhibbullah Mankpuri'ye yazılmıştır. Nihayete kavuşmayı kısaca bildirmektedir. Allahü Teala anlayışını arttırsın. Uzun zamandan beri seyir zillerdedir. Zille kavuşmakla ayn ele geçmiş sanılmıştır. Şimdiye kadar bunun aslına kavuşulamadı. Yalnız zille kavuşuldu. Bir kimsenin elindeki aynanın o kimsenin zatından değil, suretini göstermekten nasibi vardır. İşaretle bildiriyorum. İyi anlayınız. Tariki bildirmek için kısaca ve işaretle yazılmış olanları bu makama uygun bularak bu mektupta da yazdım. İyi anlayınız. Yolu bilen rehberden öğrenilen zikre çok devam etmelidir. Allahü Teala'nın fadlına, ihsanına sığınmalı. Ondan vaslı üryan dilemelidir. Bundan başka her ne varsa hepsi hayaldir. Doğru yolda gidenlere ve Muhammed aleyhisselama uyanlara selam olsun. Aleyhi ve ala alihi mines salavati etemmuha ve minet tahiyyati ekmeluha.